Galibi vakıflarının kurucusu ve genel başkanı olan Galibi Piri Hacı Galip Hasan Kuşçuoğlu, kurduğu vakıflar ve Muhammedi tasavvuf anlayışının getirdiği birlik, beraberlik ruhu içerisinde sevenleriyle 50 yıl aşkın süredir fakir fukaraya yardımı, insanlığa hizmeti ve bütün ehli kitabın kardeşliği için verdiği uğraşı, dünyanın bu kardeşliği anlaması ve yaşaması için gayretini hiç terk etmedi. İnançlardan bahsetmemiz, ehli kitabı birbirinden ayrı görmediğimizdendir. Bu ilim Hazreti Kur'an'a, Allah'ın bildirisine uygundur. Yunus'un da dediği gibi 72 milleti bir göz ile görmeyen halka müderris olsa hakikatte asidir. Vakfımız bu sözün özünü yaşar. Vakfımız imanın şartı olan amentüyü noksansız yaşayan ehli tarik ağırlıklıdır. Galibi Vakfı fakir fukaraya yardım mahiyetinde olduğu kadar yaşamlarında Muhammedi tasavvuf elbette mevcuttur. Merkezleri ve şubeleriyle Türkiye'nin çok yerini kapsadığı gibi dünyanın dört bir yanına serpilen vakfımızı dünya tanıyor. Türkiye'nin birçok ilinde bulunan galibi, külliye, cami, ibadethane ve aşevleri ihtiyaç sahiplerine her türlü yardım yapabilecek kapasite ve ekipmanla donatılmış durumda.
Az yaşa çok yaşa. Akıbet gelecek başa. Bir canlı izin varsa yer üstünde silinmez. Ölsen seni sırtında taşır toprağın altı. Diyor Mehmet Akif Cennet Mekan. Ey gölgeden ümidi vefa bekleyen insan. Beni kaç yıl hatırlatacaktır bu karaltı. Canlı iz bırak, canlı iz. Sadaka-i cariyedir.
Yıllardır her gün aksatılmadan Türkiye'nin dört bir yanında günlük on binlerce ekmek, aşevlerinde dağıtılan yemek, giyim kuşam evlerinde dağıtılan giysilerle kış aylarında odun kömür yardımı, doğal afetlerde afetzedelere, hasta ve yolda kalmışlara uzanan yardım eliyle ihtiyaç sahiplerinin hizmetine koşmayı emri ilahi zevkiyle yapan Galibi vakıfları, bu hizmetleri hiçbir ticari faaliyette bulunmadan Allah için vermeyi, infak etmeyi idrak etmiş, Allah rızasından başka kasıtları olmadan fi sebilillah kendi aralarında İMECE usulü yapmaktadır. Vakfımız ismine ticaret yasaktır. O bakımdan istismara yer yoktur. Üyelerimiz hali vakti yerinde kişilerdir. Emri ilahiye uyumlu olduğumuz kadar milletin hayrına olan icraatlarda Atatürk ilkelerine aykırı halimiz yoktur. Vaki değildir. Bütün dünya liderlerine İslam'ın gerçeğini anlatan mektup ve DVD'ler gönderen Galip Efendi, çalışmalarını tasvip eden dünya liderlerinin ekserisinden teşekkür mektupları aldı. Galibi Vakfı, Galip Efendi'nin bizzat kendi tarafından yazılan kitaplarını, sohbetlerinden hazırlanan DVD'leri hiçbir maddi menfaat olmaksızın Allah rızası kastı ile ücretsiz dağıtmaktadır. Çeşitli üniversitelerde Galip Efendi ve Galibilik araştırma konusu olmuş, üniversiteler ve bazı yayın evleri Galibilik hakkında eserler hazırlamışlardır.
Eğitime çok önem veren Galibi Vakfı, ibadethaneden farksız gördüğü okullara her fırsatta yardım etmeyi ihmal etmez.